Elektro incelemeden herkese merhabalar. Bugün sizlerle CCS C dersinin 5. uygulaması olan Timer 0 uygulamasını işleyeceğiz. Yalnız kesmeler hakkında bir bahsetmem lazım sizlere. Kesmeler ana yazılımı kesme oluştuğu zaman, kesme tetikleyen faktör oluştuğu zaman ana yazılımı yarıda bırakarak kesme fonksiyonunu işlerler. Kesme fonksiyonu bittiği zaman ana yazılıma tekrardan kaldığı yerden devam edebilirler. Şimdi bu dersimizde sizlerle flip flop uygulamasını gene yapacağız ama bu sefer ilk dersimizden biraz daha farklı komut bir tane daha farklı komut kullanarak ve bunu kesmeyle yapacağız. Farkını zaten anlayacaksınız. İlk önce timer 0 işleyeceğiz tabii ki de. Timer 0'ın hesaplama yönteminden bahsedeceğim sizlere. Şimdi 4 MHz osilatör için 4 MHz osilatör kullandık bütün derslerimizde şimdiye kadar. Bundan sonra da 4 MHz kullanmayı düşünüyorum. 4 MHz osilatör için 4 MHz osilatör bölü 4 F kesme osilatörünü veriyor. Yani ne demek oluyor bu? 1 MHz F kesme değerimiz bizim. Zaman kesme yani T kesme, timer kesme ise 1 bölü F kesme. Detaylı yazmışım burada. 1 MHz 1 milyon Hertz demek oluyor bu arada. Hesap makinesini hemen açıyoruz. 1 bölü 1000 diyoruz ve bize şu değeri veriyor. Yani ne demek oluyor bu? T kesmemiz bizim. Hemen bir daha bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 0,1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı bölme oranımız yazılım yazarken de bahsedeceğiz. 256 çarpı timer 0'ın başlama değerinin 256'dan çıkarımı. 60'ta başlatacağız. 196. Yani ne demek oluyor bu? 256 eksi 60 o da eşittir.
256 eksi, şunu sileyim. 256 eksi 60 bizim hesabımız olacak. Ama bölme oranını da çarpı olarak yazalım. Bu da eşittir 196 çarpı 256 değerini veriyor. 196 çarpı 256 50.176 demek oluyor. 50.176 mikrosaniye. Bu da eşittir 0.05 milisaniye yapar yaklaşık olarak. Eşittir demeyelim, yaklaşık olarak diyelim. Şimdi yazılımımıza geçelim. Yani şurada ne demek istiyor? 4 MHz bu ayarlarda bir osilatör kullanırsak, bu ayarları yaparsak yazılımda her 5 milisaniyede bir kesmemiz oluşacak demek anlamına geliyor. New Project Wizard. Ders 5'i kaydediyorum. 628 işlemci kullanacağız gene. Osilatörü 4 MHz olarak hesapladığımızdan değiştiremiyoruz. Dahili osilatör kullanıyorum. MCLR pini aktif. Evet. Şimdi sizlerle Timer 0 uygulamasının yazımını yazacağız. İlk önce bir tane değişken atamamız lazım. Int türünden. Int sayı eşittir. Sayı eşittir 0 diyoruz. Sayı adında başlangıç değeri 0 olan bir değişken atadık şu anda. Ondan sonra buraya bu hashtaglerde kullanılan bir karakter atıyoruz. Int timer 0 diyoruz. Bunun altına void kesmemizin adı kesme deyip parantez açıp kapıyoruz. İçi boş olacak. Bundan sonra şöyle kesmenin içinde, yani şurada ne demek oluyor? Pardon. Kesme oluştuğunda yapılacaklar.
Neyse. Kesme oluştuğunda burası işlenecek demek oluyor. While komutunu da siliyorum. Ana yazılımımıza set tris b komutunu, output b komutunu yazıyoruz. Altına timer 0'ın ayarı olan setup alt tire timer alt tire 0 parantez içinde rtcc alt tire internal, büyük harfle yazdığım için i kullandım. Alt gr tire tuşuna bastığınız zaman şöyle garip bir karakter yapıyor, i'ya benzer. Boşluk rtcc alt alt tire div, i yok, i var, alt tire 256. Hatırlarsanız yazılımda şurada 256 bölme oranı demiştik. Hatta şuraya 256 koymuştuk. Oradaki 256 işte bu 256. Şuraya yazıyorum. Timer 0 ayarları. Bundan sonra timer 0'ın başlangıç değerini set timer 0 parantez içinde 60 olarak atıyorum. Hatırlarsanız 256 eksi set timer 0 demiştik. 256 eksi 60. Oradaki 60 da işte bu 60. Bundan sonra kesmelere şuraya yazayım da. Başlangıç değeri bu. Ondan sonra kesmelere izin vereceğiz. Enable alt tire timer, pardon, interrupt int alt tire timer 0 noktalı virgül, kopyalayıp yapıştıralım aynısını. Şuraya da global yazıyoruz. Buradaki timer 0 timer 0 aktif demek şuradaki kod. Şuradaki ise aktif edilenler izin verildi gibi bir şey. Yani aktif edilenler kullanılabilir. Allah. Evet.
Aktif edilenler kullanılabilir yazdık. Ondan sonra while döngüsü açıyoruz bir tane. While bir noktalı virgül koyuyoruz. Buradaki noktalı virgülün amacı altına süslü parantez açmayalım. Kendiliğinden sonsuz döngü olsun diye. Amacı bu, buradaki noktalı virgülün amacı bu. Burada da timer 0 kesmesi oluştuğu zaman ne gerçekleşsin demek, ne gerçekleşsin istediklerimizi buraya yazıyoruz. Buradaki dikkat edilecek husus, set timer 0 komutu da buraya kesinlikle yazılmalı. Yoksa olmaz. Bir kere oluşur, geçer gider. Hatırlarsanız şurada bir tane sayı değişkeni atamıştık. Sayıyı burada 1 arttır diyoruz. Ondan sonra if sayı eşittir 10, pardon, sayı eşittir 10. Yani ne demek oluyor bu? Hatırlarsanız şuradaki hesabımızda kesme 5 milisaniyede bir oluşuyordu. Sayı, pardon, kesme 50 milisaniyede bir oluşuyor. 50.176 kesme 50 milisaniyede oluşuyor. Sayı 10 diyerekten kesme 500 ms olunca, yani 500 milisaniye zaman geçince demiş oluyoruz burada. Yani yarım saniye geçince output toggle pin alt B0 diyoruz. Sonra sayı eşittir 0 diyoruz. Şimdi ne yaptık? Kesme ayarlarını yaptık. Kesmeleri aktif ettik. Sonsuz döngü yaptık. Parantezimizi kapattık. Ondan sonra timer 0 kesmesi için fonksiyon oluşturduk. Fonksiyona isim verdik. Başlangıç değerini bildirdik. Sayı değişkenini 1 arttırdık. Sayı 10 olunca, yani 500 milisaniye geçince pin B0 pininin durumunu değiştir demiş olduk. Ondan sonra da sayı değişkenini sıfırladık. Şimdi yazılımımız gelecek başlangıçta. Sayı değişkenini 0 olarak görecek. Timer 0 aktif olmadığından void main kısmına geçecek. Burada timer 0'ın başlangıç değerleri, ayarları belli olduğundan şu kısım zaten while komutunun içinde olmadığı için bir kere işlenecek. Ondan sonra while kısır döngüsüne girecek. Bu arada videonun başında da belirttiğim üzere kesme yazılımın arkasında sayan bir şey olduğu için burada ne yazdığımız önemli değil. Kesme burada başladığı için kesme zamanı gelince, yani 256 değerine ulaşınca bu komut işlenecek. 256 değerine ulaşınca yaklaşık 50 milisaniye geçiyordu ya. O 50 milisaniye burada sayı değişkenini 1 arttıracak 50 milisaniyede bir. Sayı değişkeni 10 olunca, yani 50 kere 10 500 milisaniye olunca pin B0 pininin hali değişecek, durumu değişecek. Sayı değişkeni 0'a atanacak. Derleyelim. Bakalım hata çıkacak mı? Hata çıkmadı. Sizlerle bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bu dersimizde simülasyon yapmadım. Çünkü yaklaşık 15 dakikalık bir ders oldu. Biraz fazla uzun. Kod eklemesi de bunun biraz uzun sürdüğü için simülasyonu sonraki derslere bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.